Ee, isterseniz önce şu şapkayı çıkartayım. Daha rahat olalım. Hep birlikte e, daha konsantre olalım. Şimdi arkadaşlar, Kitab-ı Bahriye'yi de önce bir göstereyim. Kitab-ı Bahriye deyince aklımıza ilk gelen şey buradaki denizciliğin ilmidir. O kadar ilginç şeyler var ki kitabın içinde, e, inanılması çok güç. Yani Reis'in yalan yazma ihtimali yok çünkü kitabı e, zaten Kanuni Sultan Süleyman'a hediye ediliyorsa e, neden böyle konuşuyorum? Şunun için böyle konuşuyorum. Görmüş olduğu insan, insanımsı varlıklar var. Komor adalarının olduğu yerde yedi başlı yılandan demek ki.